Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte İstanbul'un dar sokaklarında yankılanan bir ses vardı. Bugün artık o sesleri duymuyoruz. Ama yüzyıllar boyunca İstanbul bu seslerle uyanır, bu seslerle yaşar, bu seslerle geceye karışırdı. Bu video işte o seslerin hikayesidir. Bugün size İstanbul'un kaybolmuş mesleklerini anlatacağız. Kimi artık tarihin tozlu raflarında kaldı, kimi bir iki dükkanla nefes alıyor, kimi ise tamamen unutuldu. Ama hepsi bu şehri şehir yapan detaylardı. Loncaların, naracıların, tulumbacıların, meddahların, macuncuların hikayesini anlatırken aslında bir kentin hafızasına dalacağız. Ve göreceksiniz, İstanbul'un kayıp meslekleri sadece meslek değil, bir yaşam biçimiydi. İstanbul, yüzyıllar boyunca sadece bir imparatorluk başkenti değil, aynı zamanda bir emek şehriydi. Sarayın görkeminin ardında her gün işine giden binlerce zanaatkar vardı. Onlar kentin görünmeyen kahramanlarıydı. Birinin çektiği demir, diğerinin dokuduğu kumaş, bir başkasının kavurduğu kahve. Hepsi birleşir, kentin kalbini atar hale getirirdi. Bu düzenin merkezinde loncalar vardı. Ahilik geleneğinden gelen, usta çırak ilişkisini kutsallaştıran bir yapı. Bir esnaf, dükkanını açmadan önce dua ederdi. Sadece para kazanmak değil, eline, beline, diline sahip olmak o günün ticaret ahlakıydı. Bir terzi, iğnesini besmeleyle ipe geçirir, bir saraç, deriyi işlerken dua okurdu. Ehli hiref yani hüner ehli denirdi onlara. Saray için çalışan nakkaş, kuyumcu, mücellit, her biri bir sanatkardı. Sarayın en nadide kitaplarının ciltleri, hattatın fırçası kadar ciltçinin sabrına da emanetti. Ama İstanbul'un ruhu sadece atölyelerde değil, sokaklardaydı. Sokaklar şehrin damarlarıydı ve o damarlar naracılarla, seyyar satıcılarla, çığırtkanlarla doluydu. Bir sabah Eyüp tarafında yürürken bozacının sesi duyulurdu. Boza, vefa bozası. O sesin tonu o günün havasına göre değişirdi. Soğuk bir günde daha tok, yaz akşamıysa daha neşeli. Bozacılar kış gecelerinin dostuydu.
Üzerine tarçın serpilmiş bir bardak boza İstanbul'un huzuruydu. Macuncularsa tam tersine bir renk ve şeker cümbüşüydü. Kırmızı, sarı, yeşil macunlar. Uzun metal çubuklara sarılır, çocuklara uzatılırdı. Macuncunun el hareketleri bir sanat gibiydi. O dönemin sokak performansçısıydı adeta. Daha erkesi saatte mahalleye yoğurtçu girerdi. Küfelerinin üstünde beyaz bez, içinde sabahın erken saatinde mayalanmış yoğurt. Kadınlar kapkacakla dışarı çıkar, yoğurtçuya seslenirdi. Bana bir tas ver, ekşimesin ha. O yoğurt, bugünkü market yoğurdu gibi değil, yoğun, keskin ve ekşiydi. İstanbul'un yoğurt kültürü o kadar yaygındı ki, Boğaziçi köyleri, Kanlıca, Sarıyer, Üsküdar adeta yoğurt markası haline gelmişti. Günün ilerleyen saatlerinde sokaklarda başka sesler belirirdi. Oduncu, külhancı. Evet, kül toplayan insanlar da vardı. Evlerin sobalarından çıkan külleri toplar, sabun yapımında kullanırlardı. Bugün geri dönüşüm dediğimiz şey yani. Münadiler, yani şehir tellalları. Bir ferman yayımlandığında, padişahın yeni kararı duyurulacağında minareden değil, sokaktan duyulurdu. Fermanı Hümayun vardır. Dikkat ediniz ey ahali! Bu insanlar şehrin sesiyle devletin sesini birleştiren köprüydü. Ve elbette tulumbacılar. Yangın İstanbul'un en büyük kabusuydu. Ahşap, evlerle dolu şehirde bir kıvılcım, bir mahalleyi kül ederdi. Tulumbacılar sadece itfaiyeci değil, kahramandı. Yangın haberi gelir gelmez, omuzlarına aldıkları tulumbalarla koşarlardı. Kimi zaman rakip mahallelerin tulumbacıları aynı yangına gider, birbirleriyle kavga ederdi. Biz söndürürüz, siz karışmayın diye bağırırlardı. Ama o kahramanlık öyküleri genç kızların gönlünde yer ederdi. Tulumbacı delikanlıları İstanbul'un romantik efsanelerindendi. Gecenin çökmesiyle başka meslekler canlanırdı. Bekçiler ellerinde fenerleriyle sokakları dolaşır, yatsı vakti diye seslenirlerdi. Ramazan geldiğinde ise aynı bekçiler davul çalardı. Mahallede güvenlik devletin değil, bekçinin işiydi. O, mahallenin babası gibiydi. Kimin kavga ettiğini, kimin geç geldiğini, kimin borcunu ödemediğini bilirdi.
Biraz ileride hamamdan buharlar yükselirdi. Tellaklar, natırlar. Sabun kokusu sıcak taşın buharına karışır, kadınlar ve erkekler ayrı dünyalarda, ayrı hikayelerde ter dökerdi. Hamam sadece yıkanma yeri değil, sosyalleşme yeriydi. Bir dedikodu ağıydı adeta. Bazı söylentilere göre sarayda dönen entrikaların ilk fısıltısı hamamda duyulurdu. Ve elbette kahvehaneler. Kahvehaneler Osmanlı toplumunun aynasıydı. Orada siyaset konuşulur, şiir okunur, hikayeler anlatılırdı. İlk kahvehaneler açıldığında Şeyhülislamlar yasak getirmişti. Fitne yuvasıdır diye. Ama yasaklar kahveyi daha da meşhur etti. Bir fincan kahve etrafında dostluklar kuruldu, meddahlar hikayelerini orada anlattı. Bir sandalyenin üstüne çıkan meddah ses tonunu değiştirir, bir anda hem padişah, hem dilenci, hem aşığa dönüşürdü. Halk kahkaha atarken aslında kendi hayatını dinliyordu. Eğlence dünyası da kendine has bir iş koluydu. Köçekler, çengiler, karagözcüler, kuklacılar. İstanbul'un sokakları bir tiyatro sahnesiydi. Lale devrinde Boğaziçi geceleri mum ışıkları ve saz nameleriyle dolup taşardı. Ama üçüncü Selim döneminde köçeklik yasaklandı. Yasak bu kez dansı gizli evlere taşıdı. İstanbul'da eğlence hiçbir zaman ölmedi, sadece şekil değiştirdi. Bir de görünmeyen meslekler vardı. Muska yazıcılar, tılsımcılar, falcı kadınlar. İstanbul'un mistik dünyasının kapısını aralayan figürlerdi bunlar. Kimi medrese öğrencisi, kimi çarşı köşesinde yaşayan bir koca karı. Küçücük bir kağıda yazılmış dualarla hayatları değiştiğine inanan insanlar, büyü, tılsım, kehanet, şehrin görünmeyen ticaretiydi. İstanbul'da kuşçuluk sadece hayvan satmak değil bir kültürdü. Kuş pazarı özellikle Fatih'te ve Üsküdar'da bulunurdu.
Kafesçiler sadece satıcı değil, aynı zamanda kuş eğiticisiydi. Ötüşe göre kuş seçer, kafeslerini özenle yapardı. Bazı kuşlar saray için yetiştirilirdi, özellikle bülbül ve saka kuşları. İkinci Abdülhamid'in her sabah bülbül sesiyle uyanmak için özel kuşçulara maaş bağlattığı söylenir. Mumcular ve kandilciler de yine dönemin bir başka meslek erbabıydı. Elektrik öncesi İstanbul'un ışık ustaları idi. Saray, cami ve konaklara mum, kandil ve yağlık üretirlerdi. Mum yapımı ciddi bir zanaattı. Özellikle bal mumu ve zeytinyağı karışımının oranı çok önemsenirdi. Kandil gecelerinde sokakları aydınlatan özel loncaları bile vardı. Evliya Çelebi, kandilci esnafı ay ışığı gibi şehri nura gark ederdi diye yazar. Zamanla dünya değişti. Buhar makineleri, sanayi, modern üretim, şehrin sesi azaldı. Naralar, çığırtkanlıklar sustu. Kapalı çarşıdaki bakırcı yerini fabrikaya bıraktı. Mahalle yoğurtçusu yerini market raflarına. Ve lonca teşkilatı tarihe karıştı. Ama bu mesleklerin bıraktığı bir şey var. Hafıza. İstanbul'un taşlarında, kokusunda, hatta isimlerinde. Bozdoğan kemerleri, Yoğurtçu Parkı, Tulumbacı sokakları. Bunlar tesadüf değil. Hepsi bir zamanlar o sokakta çalışan insanların hatırasını taşıyor. Bir şehir sadece binalarla değil, emekle kurulur ve emek unutulursa şehir sessizleşir.
Bugün İstanbul sessizleştiyse biraz da o seslerin kaybolduğu içindir. Ama her sabah bir simitçinin sesi duyulduğunda, bir kahvehane kapısından buhar yükseldiğinde, bir meddahın torunu YouTube'da hikaye anlattığında, o eski meslekler yeniden nefes alıyor demektir. Belki biz fark etmiyoruz ama İstanbul hala çalışıyor. Sadece sesi değişti. Hatıra Tarih kanalımızdaki videoları beğendiyseniz beğeni göndermeyi ve daha fazlasına erişmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öneri ve görüşlerinizi lütfen yorum olarak gönderin. Tarihi birlikte hatırlayacağız. Hepinize sevgiler.